Zaman akar ama bazı sesler geçmişin içinden bugüne ulaşır. Bir tepenin ucunda bir dede anlatır. Rüzgar savurur kelimelerini ve biz kulak veririz. Destanlar, efsaneler, masallar, kahramanlar, düşmanlar ve ibretlik yüzleşmeler. Sadece çocuklara değil, biz büyüklere de anlatılması gereken hikayeler var. Ateşin başında toplanırdık bir zamanlar. Şimdi ekran başında aynı duygularla. Çünkü anlatmak insanın en eski mirasıdır. Bir kelime, bir bakış, kalpten kalbe kurulan bir bağ. Biz bu bağa hikaye diyoruz. İşte bu yüzden BirdeBizAnlatalım dedik. Çünkü anlatılmayan her hikaye kaybolur. Abone ol, dinle, düşün ve bu sesleri birlikte yaşatalım.